Halkaladığımız kuşlara kendi üzerlerinde aynı bizim TC kimlik numaramız gibi bir kod içeren halkalar takıyoruz. Onlar tekrarlı olarak değişen yıllarda tekrar yakalandıklarında da onları tekrar kayıt altına alıyoruz. Mesela 10-12 yıl sonra tekrar yakalanan bozötleyen gibi bir ötücü kuş türümüz var. İşte bülbüller çok alan sadakati gösteriyorlar. Aynı bülbülü neredeyse aynı tarihlerde işte 27 Ağustos'ta her sene tekrar tekrar yakalayabiliyoruz. Bunlar yani göçmen kuşlar bahsettiğim türlerde gidiyorlar, Sahra altı Afrika'ya kadar ulaşıyorlar, kışı geçiriyorlar, tekrar Türkiye'ye geri dönüp belki daha da kuzeye gidip üreyip tekrar kışlama alanlarına dönüyorlar. Yani üreme alanlarıyla kışlama alanları arasında bir döngü var. Biz de o sırada yakalıyoruz ve dediğim gibi bazı türleri tekrar tekrar defalarca yakalayabiliyoruz. Buradaki tekrar yakalamamızdaki temel sebep de oryantasyon. Yani kuşlar yer ve yön bulma kabiliyetleri oldukça gelişmiştir. Hani biz insan olarak bir yerden bir yere gideceğimiz zaman şu an çok gelişmiş teknolojik aletleri kullanıyoruz. Cep telefonumuzda bile aplikasyonlar var. Coğrafyayı, o yükseltileri, sıra dağları, nehirleri akıllarında tutuyorlar, haritaya kaydediyorlar. Bazı çalışmalar var ki onların genetik olarak bu iş yönelimi aktardığı söyleniyor. Bununla ilgili de 1950'lerden beri başlamış çalışmalar var, deneysel çalışmalar. Diğer taraftan manyetik alan, yani dünyanın manyetik alanı algıladıklarına dair çeşitli çalışmalar var. Kuşların burun ve gagalarında dünyanın manyetik alanını algılayabilmelerini sağlayan ferromagnetitler var. Bunlar aracılığıyla manyetik alanın kuvvet yönlerine doğru yön bulmalarına yardımcı oluyor. Diğer taraftan bazı işte kızılgerdan gibi hepimizin çok yaygın bildiği kuşlarda gözle, yani görerek göç ettiği söyleniyor. Bazı kuş türlerinde yapılan çalışmalar onların gözlerinde kromatinler olduğu söyleniyor. Kromatinler protein yapıdalar ve onlar çeşitli işte CRE-1, CRE-4 gibi kromatinler vasıtasıyla manyetik alanı algıladıkları ve bu şekilde de yönlerini buldukları ifade ediliyor. 1950'lerde göç zamanı kuşlar göç etmeye istekli olduklarında sadece göçmen kuşlarda görülen bir şey bu. Zugunruhe denilen Almancası göç huzursuzluğu davranışı gösteriyorlar. Bu şu demek, kuş göç edeceği zaman içsel bir ritim onlara göç etmeleri gerektiğini söylüyor. İşte değişen gün uzunluğunun hormonlarımıza etkisi sayesinde onlar Daha böyle aktif oluyorlar, kanat çırpıyorlar, kafes içinde çırpınıyorlar. Bilim insanları da bu davranışını görerek diyorlar ki biz onların göç huzursuzluğunu bu şekilde görebiliyorsak o zaman miktarını da ölçebiliriz. Önce miktarını ölçerek ne kadar mesafe göç edebilir onu araştırıyorlar. Sonra da diyorlar bu göç huzursuzluğu bize aslında mesafeden ziyade yönelimi de gösterebilir ve kafes yönelimlerine başlıyorlar. İlk Emlen kafesi denilen oryantasyon kafesleri var, yön bulma kafesleri. Onun içerisinde bu kuş nereye gitmek istiyor gibi soruları sordukları çeşitli deneyler yapıyorlar.